Sen kocanı seviyorsun değil mi? Öyleyse sen bu sevgine güven. Pratiğe biraz zaman ver. Ve sen de pratik. Sakın seni seven karının bu güvenini kırma.
Evet yenge. Ama babamın bunu...
Sen de biliyorsun. Babamız biraz katı bir insan. Ama onu güzelce anlatırsan o kesinlikle anlayacaktır. Gördünüz. Yaş güzelce konuşunca sakinleşti, öyle değil mi? Yoksa benim bu eve dönmem çok zor olurdu. Ama Yaş babasıyla konuştu ve şimdi de buradayım, değil mi? Onlar ne kadar sert olursa olsun çocuklarını asla mutsuz görmek istemezler. Ayrıca bu düşünce farklılığı çok normaldir. Anne, baba ve çocuklar arasında bu tür farklılıklar hep olmuştur ama siz sakin olun. Bak pratik. Babama biraz zaman ver. Sonra da onunla konuş.
Yenge, babamla konuşmadan önce Yaş abimle konuşmak istiyorum. Bana kızdığını biliyorum. Çünkü ben ona yalan söyledim. Senden bir ricam var. Sen bize cesaret verdin yenge. Aynı şekilde Yaş abimle konuşmam için de yardım et.
Yaş, Pratik seninle konuşmak istiyor.
Abi, sen beni babamın tokadından kurtardın. Ama lütfen beni azarla, döv. Hiçbir şey demem. Seni incittiğimi biliyorum abi. Çok büyük bir hata yaptım.
Pratik sana bir şey söylüyor. Ona cevap versene.
Abi, bana istediğin cezayı ver lütfen. Ama böyle sessiz kalma. Ne olur abi.
Evet, biliyorum Yaş. Pratik seni çok gücendirdi. Seni incitti. Ama o senin küçük kardeşin. Ve küçükler hata yapabilir. Eğer onunla konuşursan kesinlikle anlayacaktır. Lütfen kardeşinle güzelce konuş Yaş. Kesinlikle seni anlayacaktır. Rica ediyorum.
Büyüdün değil mi? Büyüdün ve abine yalan mı söylüyorsun?
Abi dur, acıyor.
Söylesene kardeşim. Madem babamla konuşmadın neden gelip bana söylemedin? Onunla ben konuşurdum. Ama sen bana hiç güvenmedin.
Hayır abi. Öyle bir şey yok kesinlikle. Korktuğum için sana yalan söyledim. Ve bunun için gerçekten çok üzgünüm abi.
Neden bana yalan söyledin Pratik? Söylesene. Kardeşim, ben kızgın değilim. Sadece kırıldım. Pari diye evlendikten sonra çalışabileceğini söylediğin anda sana yalandan nefret ettiğimi söylemiştim değil mi? Yalan benim hayatıma asla giremez. Kendi ailem arasında yalana asla tahammül edemem. Bir daha hiç kimseye yalan söyleme. Hem de asla. Çünkü bir ilişkiyi bağlayan güvendir kardeşim. Eğer bir ilişki biterse nedeni yalandır.
Her şey yeniden başlayabilir. Ama güven olmaz.
Yaş ve onun ailesi her şeyi yanlış biliyor. Onların hepsi benim dul olduğumu ve Prashant'ın öldüğünü düşünüyor. Bunun doğru olmadığını onlara söylemem gerek. Ben gittiğim o evde bu yalanla yaşayamam. Yaş bu konuda haklı. Bir ilişkinin temelini gerçek ve güven oluşturur. Ben de geçmişimi ona anlatarak aramıza yalanı sokmayacağım. Artık susmayacağım. Yaş'a her şeyi anlatacağım. Ona boşandığımı söyleyeceğim.
Baba, baba, baba. Baba, sen bugün bana dövüşmeyi öğretir misin? Ben de o serserileri döveceğim işte.
Neden?
Böylece bir dahaki sefere dövüşürken ben de sana yardım edebilirim baba. Hadi öğret bana baba, lütfen. Baba, lütfen bana öğret hadi.
Tamam. Bir dakika. Buraya gel. Eğer biri karnına vurursa onu hemen durdurabilirsin. Blokla. Çok güzel. Biri sana vuracak olursa tekrar blok yap. Çok güzel. Ya bundan sonra? Oo, çok iyi. Mesela birisi sana yumruk atarsa ne yapacaksın? Hemen savunmaya geçeceksin. Onu engelleyecek ve yere düşmesini sağlayacaksın. Uf! Tamam, şimdi dinle beni. Hadi yüzüme vur. Ya bu taraf? Vurduğun kişinin ne yaptığına bak şimdi.
Baba hadi benimle gel.
Ne için?
Hadi gel dedim. Baba, sen çok iyi birisin. İşte bu yüzden de bugün sana annemi öpme izni veriyorum baba.
Hadi annemi öpsene, hiç kızmayacağım baba. Söz veriyorum. Hadi onu öpsene. Söz, sana kızmayacağım.
Anş?
Dinle beni. Hadi bakalım. Banyo zamanı.
Anş babasıyla ne kadar mutlu. Bir yandan kalbim bana geçmişimle ilgili her şeyi ona anlatmamı söylüyor. Ama korkuyorum. Ya bu gerçek Anş'ı babasından uzaklaştırırsa? Gerçek ve yalan. Hangi tarafa gitmeliyim bilmiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.